Sevgili gönül dostlarım, Tarot Efsanesi kanalına tekrar hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Hepinizin sağlığı yerindedir arkadaşlar. Öncelikle kanala yeni gelen abonelerimize hoş geldiniz demek istiyorum. Kanala şeref verdiniz. Beğenileriyle, yorumlarıyla eşlik eden arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Alma verme dengesini sağladığınız için. Süper teşekkür satın alan ruhtaşlarıma da açılımın sonunda tekrar üç kartla rehberlik isteyeceğim. Öncelikle bir duyuru yapmakla başlamak istiyorum. Ee, moderatörleri seçtim arkadaşlar. Ee, moderatörlerimiz belli oldu. Hepinizi ekledim. Ayarlamaları da yaptım. Ee, bir sonraki açılımı tekrar canlı yayına yaparız ve bakarız çalışıyor mu diye. Ama bu sefer canlı yayını önceden duyuracağım. Bilgi vereceğim ne zaman başlayacağımıza dair. Ee, daha programlı olmuş olur, daha güzel, daha keyifli olur diye e, ümit ediyorum. Umarım siz de bundan e, daha çok keyif alıyorsunuzdur o şekilde yapmamızdan. Yorumlara yazarsanız ona göre devam ederiz. Şimdi bugün bir Azize'nin sırrı açılımı yapmak istiyorum. Rumi destemizi aldım tekrar. Bakalım aklımızdaki kişiye dair Azize bize bir sır verecek mi, vermeyecek mi? Hep birlikte görelim istiyorum. Kolektif enerjiyi soracağım. Bakalım bize neler anlatılacak. Ben hemen başlıyorum niyetimi alıp. Bu kısmı sardırmak isteyenler sardırabilir. Benimle birlikte devam etmek isteyenler birlikte devam edebiliriz. Başlayalım bakalım. Aklımdaki kişi, andaki durum nedir? Bu duruma eşlik eden konu nedir? Yakın geçmişte ne oldu? Güncelde ne oluyor? Olası yakın gelecekte ne olacak? Bana aydınlık olan tarafta ne var?
Bana karanlık olan tarafta ne var? Bu işin sonu nereye varacak? Aklımdaki kişi. Sırrın nedir? Evet, kartlarımızı oluşturduk arkadaşlar. Deste enerjimizde bize bir değnek kraliçesi verildi. Ben bir çiçek gibiyim, bir dizi inci yelkenimdir dedi. Değnek kraliçesi ateş enerjisini bize verir. Koç, aslan ve yay burçlarının temsilidir. Bakalım bu değnek kraliçesi ile ilgili bize gözükmeyen şey neymiş? Deste enerjisi bize gözükmeyen taraflardır. Daha kişinin bile görmediği, bilmediği taraflardır. Açılımla başlayalım bakalım. Gündeminde ne varmış diye sorduk. Büyücü. Bilgi Süleyman Krallığı'nın mührüdür dedi bize. Şimdi büyücü kartı e, önemli bir karttır ve hangi kartla kombinasyon halinde geldiği çok önemlidir. E, ona göre yorum yapılır. Tek başına büyücü kartını olumlu veya olumsuz yorumlamak e, çok da mümkün olmayacaktır. Eğer e, olumlu kartların yanına denk düşerse tabii kişinin potansiyelinden bahseder bize. İçindeki potansiyeli aşağı, açığa çıkarması gerektiğinden bahseder. Ama olumsuz kartların yanına, yanına düşen bir büyücü kartında tabii ister istemez dikkat edilmesi gereken e, toksik enerjilerden bahsedebiliriz. Büyücü kartıyla birlikte açılımı yaptık. Gündem e, kartlarından. Peki bu duruma eşlik eden konu neymiş? Değnek Kralı. Değnek Kralı da bize ateş grubu burçlarını verir. Koç, aslan, yayı verir. Aynı değnek kraliçesindeki gibi. Ee, ve kişinin kendine güvenmesi gerektiğinden bahseder. Cesarete gelmesi gerektiğinden bahseder. Cesaretini toplamaya çalışan bir insan var burada. Ee, belli başlı hayata dair amaçları ve hırsları olabilir. Bu hırslarına dair e, bir şeyleri oldurma arzusu içinde der bize. Allah'tan hani kötü gelmedi, direkt kendisiyle verdi enerjiyi. Yanlış anlaşılmalara mahiyet vermemek için. Ee, çok net kişinin kendi potansiyelini açığa çıkarmasıyla ilgili bir süreçten geçirildiği bize haber verildi. Evet, devam edelim bakalım. Yakın geçmişte ne olmuş? Kupa sekizlisi bir ayrılık kartıdır. Ee, yakın geçmişte bu insanla ayrılmış olabilirsiniz, ayrı düşmüş olabilirsiniz. Ee, yakın geçmişte bir ayrılık gerçekleşti diyor.
Günceldeki durum nedir peki? Değnek sekizlisi. Allah bir ok misali uçan rüzgar gibidir der bize. Değnek sekizlisi iletişim kartıdır arkadaşlar. Ee, güncelde sizinle iletişime geçmek isteyen bir insan var burada, çok net. Ama işte bu iletişimin gerçekleşmesi için kişinin özgüvene ve özdeğere gelmesi gerektiğinden bahseder bize. Ee, burada cesarete gelebilirse ve içindeki potansiyeli açığa çıkarabilirse amacına ulaşacaktır diyor. Yeter ki kendine güvensin diyor. Peki, e, olası gelecekte ne varmış? Kupa beşlisi, kalpte tezatlık savaş gibidir der bize. Bu insandan kararlı olması ve verdiği kararların arkasında durması bekleniliyor. Ee, sürekli böyle gelgit akıllı davranırsa e, bu işi beceremez demek istedi. Ee, içindeki potansiyeli açığa çıkardıktan sonra eğer sizinle tekrar iletişim kurmak ve bir araya gelmek istiyorsa, bu durumu tekrar oldurmak istiyorsa ve sonrasında pişmanlık yaşamak istemiyorsa o zaman tezatlıktan çıkmak zorunda. Kararlarının arkasında durmayı öğrenmek zorunda diyor. Aksi durumda kişi pişman olacaktır demek istedi. Eğer yanlış işlere, yanlış anlaşmalara, yanlış hırslara kapılırsa bu süreçte, olası süreçte gene onu pişmanlık bekleyecektir. Onun için ani hırslarla e, kendi faydasına olmayan işlere atılmaması gerekir dedi. Düşünmeden eylem yapmaması gerekir dedi. Peki, bize aydınlık olan tarafta ne varmış? Değnek ası, ben polo sopasıyım ve sen topsun der. Ee, burada ilahi sistemin sopası vardır. Ve ben sana gökyüzünden sopamla bir çaktım mı sen e, doğru eylemin ne olduğunu anlarsın der. E, ben polo sopasıyım derken ben ilahi sistemim der ve sen topsun der. Sen de kulsun der. Onun için e, ya sen kendiliğinden doğru eylemleri yap ya da ben sana hangi eylemi <laughs> yapman gereke, gerekeceğini anlatırım der burada. Ee, bize aydınlık olan tarafta kişinin eylemsel olarak bir başlangıç yapacağını e, sezdiğimizden, gördüğümüzden veya bildiğimizden bize bahseder. Bilmeyenler de seziyordur, olabilir. Peki bize karanlık olan tarafta ne varmış?
Çarkıfelek, ey seçilmiş olan sen kendi talihin ol der bize. Ee, bize karanlık olan tarafta e, kaderin olduğu varmış. Kadere güvenmek gerekiyor. İlahi akışa güvenmek gerekiyor der bize. Hani diyorsanız ki e, eylem yapıyor yapıyor da hiçbir zaman o eylem bana gelmiyor. Benden başka herkese gidiyor. E, ama arka planda kader çalışıyor dedi. Kişi burada yanlış ortaklıklara giriyorsa eğer zaten sonrasında pişman olacak dedi. Sadece bunu göremiyor. Onun artık bir dönemi kapatması bekleniliyor ve yepyeni bir döneme geçeceği burada resmediliyor. Kişinin kendi talihini kendi yaratabileceğinden bahseder. Bunun için de özgüvene, özdeğere gelmesi gerekecektir. Her türlü ortaklıktan uzak duracaktır. Ee, ve kendi başarılarını anca kendi başına elde edebilecektir der bize. Ee, biz henüz daha bununla ilgili çabaya girdiğini görmüyormuşuz. Ee, veya e, arka planda kaderin işlediğini görmüyormuşuz. Sanki her şey eskiden nasılsa öyle devam ediyormuş gibi bir e, görüntü varmış. Ama hiç de öyle değil. Arka planda kader tıkır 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 işliyor. Merak edilmesin der bize buraya kadarki süreç. Peki, bu işin sonu nereye varacak? Tabii ki aşka varacak dedi. Aşk şarabıyla sarhoş oldum dedi. E, kupa aslında yepyeni bir ilişki teklifinden, yepyeni bir ilişki başlangıcından bahseder bize. E, çok yeni bir potansiyeldir, yeni bir ilişkidir ve sistemin aslında sunduğu bir imkandır, olasılıktır kişiye. E, kişi buradaki e, enerjileri aktive edebilirse bu işin sonunda kendisi de mutlu olacak diyor. Aşk şarabıyla sarhoş olacak diyor. Yani mutluluktan mest olacak demek istedi bize. Yeter ki o başlangıcı yapabilsin ki eylemde verdiği için o eylemin e, kuvvetle muhtemel geleceğini de bize aslında e, burada haber verir. Çok büyük arkana ve çok önemli kartlar aldık açılımda arkadaşlar. Kader çarkı olsun, büyücü olsun. E, bir de as kartlarını aldık. E, hem değnek ası hem de kupa ası. Onun için e, burada her ne oluyorsa gerçekten arka planda külli olan bir şeyler işliyor. Onun için kader çarkında e, Gözükmüyor, görünemiyor belki ama bize görünmeyen tarafta işleyen bir kader, bir alın yazısı var diyor bize. Onun için burada kaygıya, endişeye mahal yok demek istedi. Evet, yakın geçmişte ayrı düşmüş veya ayrı düşürülmüş olabilirsiniz. Ama olası süreçte bu insan zaten bu ayrılığa dair e, üzüntülerini yaşadığında, pişmanlıklarını yaşadığında, ki olası süreçte daha da pişman olacakmış size dair bir seçim yapmayıp sizi geride bıraktığı için, e, sonrasında dönüşecek olan konular olacak dedi. Ve bir kupa asıyla birlikte tekrar bir barışma isteği veya birleşme isteği, o ilişkiyi yaşama arzusu gelecekmiş. Ee, hiç ilişkiye başlamadık, biz başlayamadık bir türlü diyorsanız burada da bize o başlangıç vaat ediliyor. Ee, bu platonik olanlar için de geçerli. Ee, bir türlü beni göremedi, benim dışımda herkesi gördü diyenler varsa e, sizin de artık görünür hale geleceğinizden bize bahseder. Evet, ama öncelikle kendi sürecinde alacağı pişmanlıklar olacak dedi. Sizi vakti zamanında göremediği veya geride bıraktığı için. O pişmanlıkları almadan farkındalık gelişmeyecek diyor burası. Sonuç olarak her koşulda kupa asıyla birlikte bir barışmaya, bir başlangıca bu işin sonu varacak dedi bize. Peki, bu aklımızdaki kişiye sırrını sorduk arkadaşlar. Eğer büyük arkana alırsak tekrar o zaman sırrını almış olacağız. Eğer büyük arkana almazsak o zaman kupa asına eşlik eden konuyu öğrenmiş olacağız. Bakalım sırrını vermiş mi? Sırrını vermedi ama burada bir kutlama verdi. Allah en kutsal yüce kadehinden tozlu toprağa güzelliğini akıttı dedi. İşte o kupa da burada. <laughs> Allah en kutsal yüce kadehinden. İşte bu kadeh. E, tozlu toprağa güzelliğini akıttı. Yani toprağımız kurudu, bitti. Artık bu ilişkiden bir şey olmaz. <coughs> Bu ilişki çok susuz kaldı. E, çok yoksunluk yaşadı diyenler varsa, başkaları araya çok maydanoz oldu. E, bu kadar e, araya üçüncü kişilerin e, müdahil olduğu bir konu varken bu ilişkiden bir şey olmaz artık şu saatten sonra diyenler varsa, e, Allah o tozlu toprağa güzelliğini akıtmasını bilir. Kimse merak etmesin demek istedi bize. E, karşı tarafta zaten burada kupasıyla birlikte o eylemi yapıp e, ve sizinle kavuşmanın mutluluğuyla bunu kutlayacağınızı bize haber verdi bu açılım.
Evet, tabii bu bir kolektif açılımdır. Uyumlandım derseniz sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Uyumlanmadım derseniz içinden mesajlar alabilirsiniz arkadaşlar. Buraya biraz detay isteyelim bakalım. Çünkü burada ayrı düşürülmüşsünüz anladığım kadarıyla. Bir ayrılık gerçekleşmiş yakın geçmişte. Güncelde tabii iletişimler tekrar başlamış olabilir bazılarınızda. Değnek sekizlisi gündem kartında geldi çünkü. Ee, ama o iletişim henüz daha istenilen düzeyde değildir. Olası süreçte tabii daha da hmm, neyi seçip neyi seçmediğinle ilgili kişi farkındalıklarını aldığında vakti zamanında yaptığı tercihlerine dair pişmanlıklarını daha net gördüğünde size tekrar burada gel- gelecek olan, gelmek isteyecek olan ve bir başlangıç yapmak isteyecek olan bir insan olacak dedi bize. Geçmişinden birilerini bekleyenler için de bu açılım olumlu cevap verdi. Evet, birileri araya girmiş ee, ve iki birbirini seven insanı birbirinden ayırmış. İkisinin de birbirine sırtını dönmesine sebebiyet vermişler. Ee, basiretlerini de bağlamışlar. Ve gerçekten burada iki seven ruha çok büyük haksızlıklar yapılmış e, ve gizli saklı düşmanlıklar gerçekleşmiş dedi bize. Ama bütün sırlar açığa çıkacak. Kim ne yaptı, kimin gerçek yüzü nedir ortaya çıkacak. Merak edilmesin dedi bize. Evet, çok net ayrı düşürülmüş, ayrılmış yakın geçmişte iki insan olmuş burada. Ve bunu da çok da böyle hani görünür şekilde değil de gizli düşmanlıkla yapmışlar. Yalan, dolan, hile, hurda, her şeyi her şeyi yapmışlar yani bunu başarabilmek için. Ama işte şimdi hesaplar görülecek ve kimin ne olduğu ortaya çıkacak der bize. Yıldızlarda gezinmek, mutluluğunu takip et. Ee, yıldız kartı zaten bize kaderden bahseder. Yıldızlara yazılmış bir aşk, e, kadersel bir aşk. Çok e, gerçekten burada yıldız bize bazı konuların artık şifalanacağından da bahseder. E, vakti zamanında dilemiş olunan dileklerin de kabul olacağından bahseder. İnşallah mutluluğunuza hizmet edecek olan dileklerinizin kabul olmasını ben de diliyorum.
Ee, gerçekten ayağınızın yerden kesileceği mutluluklar da yaşamanızı diliyorum. Mutluluğunuzu takip edin arkadaşlar. Ee, siz doğru olduğunuz müddetçe, doğru yolda olduğunuz müddetçe eğri zaten her zaman için kaybetmeye mahkum olacaktır. Kim ne yaptıysa e, burada olası süreçte hak edişler dağıtılacak. Herkes e, hak ettiğini bulacak dedi. Yeter ki ilahi sisteme ve evrene güvenmeye devam edilsin dedi. Ee, evet, dünyevi planda bazen hak adalet şaşabiliyor. Ama evren, evrenin adaleti hiçbir zaman şaşmaz der. Onun için harika evrenle gelir bize. Ee, Rabbimin adaleti hiçbir zaman şaşmayacaktır. Ee, ve güzellikte yürüyeceğiniz günlerinizde olacaktır der bize buradaki açılım. Peki şu anda bu insan kendini ruhen nasıl hissediyor? Gerçekten bu insan size gelmesin, e, size gelmesin, sizinle konuşmasın, sizinle görüşmesin, sizinle bir arada olmasın diye, sizi görmesin diye her şey yapılmış. Ve kader çarkının altına denk geldi. Burada bir kadere müdahale edilmeye çalışılmış. Onun için zaten burada e, hak edişler alındıktan sonra e, tekrar kavuşma olacaktır, merak edilmesin demek istedi bize. Bunu yapan kişiler sadece kendi karmalarını yaratmışlardır. O negatif karmalarına dair de borçlarını e, ilahi sistem ağır ödetir. Onun için karma yaratmamak gerekir. Kimsenin ilişkisine de karışmamak gerekir. Evet, geldi bizim aslanımız. <laughs> Zaten burada da e, içindeki potansiyeli açığa çıkarmaya karar vermiş olan bir insan çıkmıştı. E, cesareti güce gelecek demişti. Burada da onu teyit etti aslında aslan metaforuyla. Cesaret ve güç, çalışkan ve çabalayan, insanı kamil ve mürşit mertebesine ulaşan dedi. E, tez zamanda kolaylıkla olmasını ben de diliyorum. İnşallah artık doğrularını e, takip eder ve kararlarının arkasında durur kişi. Çünkü bugüne kadar papağan gibi sürekli aynı şeyleri tekrarlamış ve aynı kişilere aynı tavizleri vererek başkalarının aklıyla fikriyle hareket ederek sizden ayrı düşürülmüş bir insan var burada. Ama gizli düşmanlıklar işte bize resmedildi.
Kimin yüzüne güldüğüne aldanma der buradaki açılım. Yüzüne gülüyordur ama kendi çıkarları için seni yönlendirebiliyordur. Kim dost, kim düşman, onun için her zaman e, dikkatli olmalısın. Aksi durumda olası süreçte pişman olursun demişti. Bir insan size bir kez kötülük yaptıysa e, hatalıdır. Ama ikinci kez aynı kötülüğü yaptıysa o zaman bilinçlidir. Üçüncü kez tekrar aynı kötülüğü yapmasına izin verirseniz o zaman kötülüğü yapan değil, suçlu olan kendinizsinizdir. Buna izin verdiğiniz için. Çıkarları olan insanlar. Ee, çıkarsal konular sebebiyle ayrı düşürülmüş, birbirini seven iki insan. Bir üçüncü kişi müdahalesi çok net bize burada gösterildi. Ee, onun için hani kim ne yaptıysa yapmış. Bakın bir sonraki kartta dünya kartı verdi. Çok derin bir karma yaratılmış. Ama dünya kartında artık karmik bir döngü sona erer. E, finansal karma da olabilir burada. E, duygusal bir karma da olabilir. Ama her koşulda o etabın artık bittiğinden ve yeni bir etaba geçileceğinden e, çok net bu açılım bize bahsetti. Zaten kupa ası da yepyeni bir ilişkidir. Yepyeni bir potansiyeldir. Ve aslında kaderi e, yönünde ilerleyecek olan bir kişi bu sefer bize burada resmedildi. Evet, hayırlısı olsun ve kolaylıkla olsun. Umarım ışık olabilmişimdir arkadaşlar. Bugünkü açılım bu şekilde geldi. Şimdi gelelim süper teşekkür satın almış olan ruhtaşlarımızın mesajına. Bakalım bize neyi verecek. Zaten değnek kraliçesini de deste enerjisinde almıştık. Kendisi de burada bize değnek kralıyla geldi. Ee, ve aynı elementle geldiler. Yani ruhsal bağlantıları, kadersel bağlantıları çok net kişilerin. Ama ayrı düşürülmüşler işte. İkiz aleviniz olabilir. Sınavlar yaşanılmış, yaşatılmış. Ayrı düşüren insanlar da kendi sınavlarını vermişler bu süreçte. Ama her koşulda birbirinin alın yazısı olan insanlar eninde sonunda kavuşacaklardır der. Ee, o insanları ayırmaya çalışan kim olursa olsun en büyük kötülüğü sadece kendisine yapmış olacaktır. Çünkü bu işin sonunda sadece kendisi zarar görecektir. Ama o insanlar öyle veya böyle kavuşacaklardır der bize. Gelelim bugünkü mesajlara. Bakalım ne söyleyecek bize.
Evet, bize keşişle geldi Rumi ve dedi ki bilge kendine ait bir kandili olan kişidir dedi. Ee, burada çok bilge bir ruhtan bahsediyoruz. Şimdi uzun süre yalnız kalmış olabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü ermiş e, kendi yalnızlığında kendi yolunu bulur, kendi doğrularını bulur, çok bilgeleşir, gerçekten çok olgunlaşır. Evet, bu ayrı kaldığınız süreç aslında sizin de olgunlaşmanıza ve daha da bilgeleşmenize hizmet etmiş aslında der bize. Ve işte kendi kandilinizle kendi yolunuzu aydınlatmayı başarmışsınız. Şimdi aynı kandille başkalarının da yolunu aydınlatabilecek kadar bilgeliğe erişmiş olmalısınız der bize. Tecrübelerinizi bu yönde kullanabilirsiniz. Diğer kartımız bize hayal dedi. Düzenli olarak hayal kurarsan bizim mesajlarımızı daha kolay duyar ve alırsın. Gevşe ve zihnini almaya aç. Düşüncelerini yönlendirmeden. Sadece film seyrediyormuş gibi her tür duyguyu, görüntüyü veya fikri fark et. Yaratıcılığın zemini budur dedi. Bu aralar çok fazla haberci rüyalar alıyor olabilirsiniz. Rüyalarınıza dikkat etmeniz burada önerildi. Aynı zamanda yaratıcılığınızı da kısıtlamayın, baskılamayın. Ee, ve ne düşündüğünüze, ne imgelediğinize çok dikkat edin bu süreçte demek istedi. Çünkü neyi imgelerseniz, neyin hayalini kurarsanız e, belki de o size bahşedilecektir önümüzdeki süreçte. Onun için olumsuz olan her türlü düşünceden uzak durmakta fayda olacaktır dedi. E, işaretler gönderiliyor olabilir bu aralar. E, sadece izleyin diyor. Müdahale etmeyin, müdahil olmayın, karışmayın. Kimseye ne yapacağını söylemeye çalışmayın. Sadece izleyin ve görün demek istedi.
Ve nimetlerle geldi. Her ne yaşıyorsanız peri kutsamaları size yardım ediyor. Periler başkalarını da kutsayabileceğinizi söylüyor. Ee, onu Ermiş'te de görmüştüm zaten. Bu yalnızlığınızda o kadar bilgeleşmişsiniz ki artık bu tecrübelerinizi başkalarıyla da paylaşabilecek kadar e, bilgeleşmişsiniz. Bunu insanlığın faydası için kullanabilirsiniz ve kullanmalısınız der buradaki kombinasyon. Umarım kendinize tuttuğunuz ışıkla birlikte başkalarına da ışık olmaya devam edebilirsiniz arkadaşlar. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepinizin enerjisini çok seviyorum. Ee, bir sonraki açılımı canlı yayında yaparız inşallah. Bir aksilik olmazsa. Hem de e, ayarlarımız çalışıyor mu çalışmıyor mu bunu da kontrol etmiş oluruz. Ee, enerjileri de sormaya devam ederiz. Tekrar görüşene kadar kendi akışınızda, kendi öz değerinizde, kendi kuzey ay düğümünüzde ve her şeyden önce ilahi sisteme inançta kalmaya devam edebilirsiniz inşallah. Tekrar görüşene dek hoşça kalın.